Cemil Ertem, Başkanlık sistemi ve ekonomi. İran ve Suudi Arabistan gerginliği de petrol fiyatındaki düşüşe engel olamadı. Rusya'nın başta Suriye olmak üzere Orta Doğu'da savaşa dayalı stratejisinin de işe yaramadığını görüyoruz. Amerika, Putin'in geçen sene %80'in üzerinde olan halk desteğinin güçlü bir ekonomik krizle kırılacağını biliyor ve şimdilik stratejisini bunun üzerine şekillendiriyor. Amerika ihraç izniyle birlikte artık petrol fiyatlarını belirleyecek bir enerji devi olarak sahnede. Amerika'nın petrol stok verisinde artış beklentisiyle Kuzey Kore'nin hidrojen bombası denemesinin aynı saatlere denk gelmesi de anlamlı bir tesadüf oldu. Böylece tüm dünyada dolar değer kazanırken petrol fiyatları düştü. Yani Orta Doğu'da yüksek enerji fiyatları üzerinden sistemlerini sürdürülebilir kılmaya çalışan ülkelerin orta vadede gelecekleri yok. Suudi Arabistan'ın bütçe açığı 100 milyar doları buldu. Rusya'nın durumu ise daha kötü ve daha hızlı olarak kötüleşecek. Rusya'nın 2015 yılı dahil olmak üzere küçülmeye devam edeceği öngörülüyor. 2015 yılında Rusya'nın küçülmesi %2'nin üzerinde olabilir ve bu küçülme 2016 yılında sürecek gibi gözüküyor. Bu durum yalnız Putin'in içerideki iktidarını tartışılır hale getirmeyecek, başta Avrasya Birliği olmak üzere bölgesel stratejisini de tehlikeye sokacak. Sonuçta Putin'in dayandığı oligark sermayesinin yakın gelecekte iki tercihi var. Ya Putin'den ya da onun stratejisinden vazgeçecekler. Ancak her iki halde de Rusya, bölgede istikrar bozucu yaralı bir ülke olarak yakın gelecekte sorun olmaya devam edecek. Sonuç olarak 100 yıl önce olduğu gibi Orta Doğu ve Kafkasya coğrafyası bu yüzyılın şekillenmesinde çok önemli bir rol oynayacak. İran, Rusya, Suudi Arabistan gibi çok önemli ülkeler sistemlerinde niteliksel değişimler yapmak zorunda kalacaklar. Türkiye'de değişim. Türkiye ise zaten yeni anayasa ve başkanlık sistemi tartışmasıyla dışarıdan bir ekonomik kriz ya da siyasi baskıyla değil, kendi dinamikleri ve seçilmiş siyasi iradesiyle bu değişimi yapmaya hazırlanıyor. Şunu tekrar edelim ki yeni anayasa ve başkanlık sistemi yalnız yasama ve yürütme nizamının ve kurumlarının ve hukuki üst yapının değişmesi değildir. Türkiye'nin ekonomik kurumlarının ve anlayışının da buna bağlı olarak kökten değişmesidir. Bu anlamda başkanlık sistemi tartışması Türkiye için yeni bir refah yolu tartışmasıdır. Açık söyleyelim ki ekonomide katılımcı karar alma mekanizmalarının öne çıktığı, piyasa mekanizmasının daha etkin işlediği, büyüklerin küçükleri ezmediği, gelir dağılımının daha adil olması için etkin bir kamu politikasının devrede olduğu bir ekonomi ve buna bağlı büyüme ve kalkınma süreçlerini öne çıkartacağımız bir yeniliğe de tekabül edecektir başkanlık sistemi. Böyle olunca siyasi ve hukuki sistem ayrı, ekonomi ayrıdır. Ekonomi zaten teknik bir alandır, eskisi gibi devam etmeli gibi cin fikirlerin nereden çıktığını tabii biliyoruz. Ama bunların Türkiye'nin önündeki büyük değişimi ifade etmeyeceğini ve esasında başkanlık sisteminin de karşısında olduğunun farkındayız.
Dezenformasyon. Sırası gelmişken kimi açıktan kimi de çok sinsice ve örtülü olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yöneltilen kapalı, devletçi, kimi zaman da popülist bir ekonomi anlayışını öne çıkarmaya çalışıyor dezenformasyonuyla ilgili yazmak istiyorum. Bu yakıştırma yalnız içeriden bazı çevrelerce dillendirilmiyor, çok daha önce bu dezenformasyonun ilk babaları kimi küresel finans çevreleri olmuştur. Bu çevrelerin özellikle gelişmekte olan ülkelere dönük nasıl bir stratejiyle yaklaştıkları malum. 70'li 80'li yıllardaki Ortodoks IMF programlarından kopyalanmış ve güne uyarlanmış bir soygun mekanizmasıdır bu. O yıllarda gelişmekte olan ülkeler dalgalı kur rejimi uygulamıyordu. Çoğu para kurulu gibi sömürgeci kurumlarca şekillendirilen para politikasını dışarıya kaynak aktarmak ve borçlanmak, borç ödemek üzerine kurguluyordu. Mantık şuydu: iç fiyatlarla dış fiyatlar günün birinde mutlaka eşitlenmelidir. Bu ülkelerde sanayi aramalı üretimi olmadığı için ithalat ve yüksek enflasyona dayalı büyüme geçerliydi. Ama bu süreç bir müddet sonra duvara çarpıyor ve IMF bu ülkelere yüksek devalüasyon yaptırarak ihraç mallarını sudan ucuz hale getiriyor ve yoğun bir kemer sıkmayla borç ödeme çevrimi sağlanıyordu. Şimdi Türkiye dahil birçok ülke dalgalı kur rejimi uyguluyor ama esasında bu rejimde enflasyon hedeflemesiyle birlikte örtülü bir kur hedeflemesini içeriyor. Kurun istikrarı içinde tek silah faiz. Faizin dünya ortalamasının üzerinde olması gerekiyor ki borç ve ithalat ekonomisi sürsün. Merkez Bankası'nın son 10 yılda bir kere enflasyon hedefini tutturmasından da anlaşılacağı üzere burada enflasyonun düşük tutulması da aslında mümkün değil. Bu para politikasından başlamak üzere tam anlamıyla bir riba ve soygun ekonomisidir ve iddia edildiği gibi dışa açık değil kapalı bir ekonomiyi önceler ayrıca burada hem finansal hem de reel alanlarda piyasa işlemez. Tekel rantı mekanizması işler. Bu anlayış uzun vadeli iş ve aş oluşturan yabancı sermayenin de düşmanıdır. Görüldüğü gibi kapalı, piyasadan uzak, tekelci bir ekonomiyi biz savunmuyoruz. Bizim tam karşımızda olan, ülkeyi soyan, piyasa düşmanları savunuyor. Başkanlık sistemi bu ekonomiyi de tarihe gömecek. Cemil Ertem, Milliyet.